Ama Dumrul pes etmedi. Bağırarak göğe seslendi. Ey ulu Tanrı! Ben sana isyan etmedim. Fakat kullarının canını alan bu varlığa karşı koymak istedim. Bana merhamet et, canımı alma. İşte o an gök gürledi. Rüzgar sert esti. Bir ses, Dumrul'un içini dolduran bir yankıyla geldi. Dumrul! Canın karşılığında bir can bulursan yaşarsın. Bulamazsan kendi canını vermek zorundasın. Dumrul yere diz çöktü. İlk defa böylesine büyük bir sınavla karşı karşıyaydı. Çünkü mesele artık yalnızca cesaret değildi. Mesele bir başkasının hayatıyla kendi hayatı arasında seçim yapmaktı.
Tanrı'nın buyruğunu işiten Deli Dumrul köprüsünün başında kala kaldı. Göğsünü kabartan gururu ilk kez böylesine ağır bir sınavın karşısında eriyordu. "Bir can bulmazsam kendi canımı vereceğim" sözleri kulaklarında yankılandı. İlk düşündüğü ailesiydi.